Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I P gizlemeyi öğreteceğim. Ee, arkadaşlar şöyle bir duyuru yapacağım. Duyuru değil. Evet, Deep Web veya başka bir onun gibi uygulamalara girerseniz yani bu yeterli olmayabilir ama Facebook falansa bu yeterli. Buraya M M C yazıyoruz arkadaşlar. Ya da şuradan Windows yedi ise şuraya M M C yazıyoruz. Buraya. M M C yazdıktan sonra buradan tıklıyoruz. Dosyaya geliyoruz. Ek bileşen ekle kaldır diyoruz. Buradan I P güvenlik ilkeleri yönetimi diyoruz ve ekleye tıklıyoruz. Son diyoruz. Ve burada geldi görünüyor. Yerel bilgisayar üzerinde güvenlik ilkeleri. Tamam diyoruz. Buradan daha sonra çarpıya tıklıyoruz kapatmak için. Konsol ayarları konsol bir için kaydedilsin mi mi çıkıyor bize. Evet diyoruz ve buradan istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Kaydet diyoruz. Evet diyoruz. Evet. Kaydedilmiştir arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.